Başladık değil mi? <laughs> Bir türlü anlayamadık bunu.
Aynen.
<laughs> Merhaba, hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere e, enerji verici besin ögelerimizden biri olan karbonhidratları anlatacağız. Ee, karbonhidratlardan genel olarak e, bahsetmek gerekirse aslında sporcu için ne kadar önemli bir yakıt olduğunu, e, bizim performans göstermemiz için bize lazım olduğunu zaten enerji sistemleri sunumunda da anlatmıştık aslında. Oradan, orada da birazcık karbonhidratlardan bahsetmiştik. Şimdi biraz daha giriş yapacağız. Evet, Berna Hocam, söz sende.
<laughs> Teşekkürler. <laughs> Ee, şimdi karbonhidratları e, bahsetmeden önce karbonhidratların öncelikle yapısı nedir? İşte bizler için vücuttaki görevleri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. İşte karbonhidratların yapısından bahsetmek gerekirse aslında çok basit bir yapısı var. Karbon, karbon, hidrojen ve oksijen atomlarının birleşmesiyle oluşan organik bileşikler olarak tanımlanıyor. E, yetişkin kişilerin diyetlerinde biz yaklaşık yüzde elli yüzde altmış civarlarında karbonhidrat alımını öneriyoruz. Ancak bu miktar, e, bu alım sporculara göre değişebiliyor. Yani kişiden kişiye göre değişebiliyor. Sporcularda yüzde üzerinden hesaplamıyoruz çok fazla. Bunlardan zaten ilerleyen zamanlarda bahsedeceğiz. E, karbonhidratın görevlerini, e, karbonhidrat aslında şöyle giriş yapayım. Karbonhidrata karşı bir ön yargı var toplumumuzda. İşte karbonhidrat deyince aklımıza sadece ekmek geliyor ya da işte makarna geliyor, pilav geliyor vesaire. E, bu ön yargıyı aslında birazcık daha kırmak için e, bir adım atmış olalım bizler de.
Evet, bir de zaten e, özellikle zayıflamak isteyen herhangi bir sporcu olsa da olmasa da zayıflamak istediği anda bir ekmeği <laughs> kesmeye girişimi, pilav, makarna, ekmek, hani aslında karbonhidrat grubundan kesintiler yapmaya çalışıyor.
Evet, evet.
Hani buna gerek var mı, nasıl yapılır vesaire biraz da bunlardan bahsedeceğiz.
Evet. E, bunlardan bahset, bahsetmek gerekirse öncelikle karbonhidratın görevlerinden bahsetmemiz gerekiyor. E, karbonhidrat aslında e, vücudun harcadığı enerjinin çok büyük bir kısmını oluşturuyor bizler için. Özellikle vücudumuzda beyin dokusunun kullandığı enerji kaynağı, ana yakıtı e, karbonhidratlar oluyor. O yüzden özellikle beyin ve sinir sistemimiz için e, oldukça önemli. Daha sonrasında kan şekerinin devamlılığını sağlamakta görevli ve lif, e, o meşhur <laughs> lif kaynağı özellikle bağırsak sağlığımız için oldukça önemli oluyor. Zaten probiyotikler de e, o bahsedilen probiyotikler de karbonhidratlar grubunda yer almakta. E, peki sporcular açısından daha ayrıntılı ele, ele alacağız ancak e, normal bireylerde de e, sporcularda da vücutta e, öncelikli enerji kaynağı olarak kullanıldığı için protein dokusunun e, o yağsız kütlenin korunmasında oldukça önemli. Yani bizler yetersiz, yeterli bir miktarda karbonhidrat almadığımız durumlarda proteinler karbonhidrata dönüştürülerek enerji üretimini sağlıyor. Dolayısıyla bizler e, de kas dokusunda azalmaya yol, açılı, yol açıyor. E, sonrasında e, aslında elektrolit dengemiz açısından da oldukça önemli. Çünkü e, sodyumun bağırsaklardan e, kana emilmesini sağlıyor. Yani su ve elektrolitlerin aslında bedende tutulumunu sağlamakta.
Yani sadece enerji vermiyor, başka görevleri de var diyoruz.
Evet, sadece enerji vermiyor ya da yağsız kütlemizin korunmasını sağlamıyor. Aynı zamanda sporcular için oldukça önemli hidrasyonda e, sağlamakta önemli diyebiliriz.
Hmm.
E, bunlar haricinde neyi söyleyebiliriz? Aslında şöyle çok bilimsel bir tabir kullanmışım ben burada <laughs> notlarımda.
<laughs>
Antiketojenik demişiz. Antiketojenik yani şu şekilde, biz eğer yeterli karbonhidrat almazsak vücudumuzda e, keton cisimler oluşabiliyor. Yani e, bizim bu çok fazla istemediğimiz bir e, madde diyebiliriz. Bu moleküller genellikle e, vücut, vücut sıvısında artış, artış olduğunda e, asitliği arttırıyor. Dolayısıyla kanın e, akışkanlığını da azaltıyor diyebiliriz.
Evet, zaten e, ketojenik diyet diye belki duyulmuştur. Hani o da popüler oldu kilo vermek amaçlı popüler diyetlerden.
Evet.
Orada karbonhidratı neredeyse tamamen kısıtlayıp sadece protein ve yağ alımı ve vücudu bu keton cisimleri üretmeye zorlama durumu aslında e, istenilen şey.
Evet.
Tabii ne kadar sağlıklı burası tartışılır. E, peki biraz karbonhidratların yapısından bahsedecek olursak e, böyle bir sınıflandırması var aslında. Karbonhidratların e, daha karmaşık bir sınıflandırması var. E, bunu basitleştirecek olursak en e, sporcularımızın işine yarayacak şekilde nasıl yapabiliriz bunu, sınıflandırmayı?
Hı hı. Aslında şöyle, karbonhidratlar çok farklı sınıflandırılma şekilleri var. İşte yapıların sayısına, element sayısına göre sınıflandırıyorlar, şeker sayısına göre, işte birleşme düzenlerine göre sınıflandırıyorlar ya da insanların yararlanma durumuna göre. Ancak bizler burada çok fazla bu sınıflandırmanın içerisine girmeden e, anlatmaya, sınıflandırmaya çalışacağız <laughs> diyelim.
Hı hı.
Aslında şöyle, e, üç gruba ayırıyoruz biz genel olarak. olarak. Şekerler, işte oligosakkaritler, yani prebiyotikler diyebiliriz daha güncel haliyle belki içerisinde hani daha çok duyulduğu için ve polisakkaritler. Bizler bugün e, bizlerin daha çok işine yarayacak ve e, daha çok duyduğumuz şekerler grubundan monosakkaritleri ele alacağız. Yani tek şekerler diyebiliriz. Bunlar aslında üç formda: glikoz, en çok duyduğumuz, fruktoz ve galaktoz. Bunları tek tek hangisi ne şeklinde anlatmaktansa e, şu şekilde diyebiliriz. Yani monosakkaritler dediğimiz zaman üzümde, meyvede, e, balda, pekmezde kullanılan e, diyebiliriz. Ve burada önemli olan şu monosakkaritlerden bir tanesi süt, süt şekeri. Süt aslında bir protein kaynağı olarak bilinmekte ancak e, içerisinde galaktoz dediğimiz e, bir şeker var. Yani aslında bir karbonhidrat kaynağı. Bunu da oldukça
Evet. Evet, as- aslında proteinden daha çok karbonhidrat var. Güzel bir karbonhidrat kaynağımız.
evet, ancak <laughs> genel olarak hep protein, protein kaynağı olarak biliniyor.
<laughs> Evet.
E, bunlara da değinmek istedik.
Ee, peki, şimdi aslında monosakkaritler dediğimiz bizim vücudumuzda karbonhidratların en küçük yapı birimi.
Evet.
Yani glikoz da onlardan birisi. Glikoz tam olarak vücutta nasıl taşınıyor vesaire ya da hani e, bunlardan da bahsedebilirsek mesela işte kan şekerini nasıl etkiliyor?
Hı hı. Hı hı. Şimdi glikoz aslında vücutta karbonhidratın taşınması için en yaygın mekanizmalar, mekanizma. Ee, yani bir polisakkarit gibi çoklu bir yapı öncelikle glikoza dönüştürülüp daha sonrasında taşınıyor.
Evet.
En önemli bilinmesi gereken, evet, e, en küçük yapı taşı diyebiliriz.
Sindirim işleminden sonra.
Bu doğal olarak besinlerin içerisinde de bulunabiliyor ya da daha kompleks, böyle daha karmaşık yapıdan glikoza çevrilip de taşınabiliyor. E, kan şekeri yoluyla taşınıyor bu arada. Kan şekerinde yaklaşık e, yüzde olarak yüzde elli altmış civarında olması lazım. Öyle <laughs> hatırlıyorum.
Yani zaten kan şekeri dediğimiz şey aslında glikoz. Hani şeker hastalığı, şekerim var, işte şekerim yükseldi.
Evet.
Bunların aslında hepsi kandaki glikoz düzeyiyle alakalı şeyler. O yüzden e, aslında glikoz bizim enerji birimimiz, enerji para birimi gibi de düşünebiliriz.
Düşünebiliriz, evet.
Evet.
Genel olarak bu dediğimiz meyveler, bal, pekmez, hani tekrarlayalım kaynaklarında sofra şeker, şekeri, işte süt ve süt ürünleri vesaire. Bunlar aynı zamanda bir özelliği de çok hızlı kana karışıp zaten hani çok küçük yapılarda olduğu için yani direkt en küçük yapı birimine geçip e, daha hızlı taşınıyor. Daha sonrasında kan, e, kan şekerini hızlıca yükseltebiliyor. Böyle bir önemi var.
Evet, mesela zaten birisi şekerim düştü dediği zaman direkt ona e, evet küp şeker vesaire verilir ya da meyve suyu verilir.
Hemen basit şeker verilir.
Çok hızlı kana karışan, direkt hani kişinin e, vücudunda etkileri olan hızlı kana karıştığı için bir e, yoldur bu da.
Hı hı.
E, evet.
Evet, şimdi genel olarak aslında yapısından bahsettik.
Hı hı.
Hani
Şimdi biraz da evet, sporcular için karbonhidrat neden önemli? Hani sporcular e, bunun miktarını yani aslında önemli olduğunu biliyordur çoğu sporcu karbonhidratın bir kaynak olduğunu ama bunları hani neden önemli olduğunu vurgulamakta tekrar fayda var galiba. <laughs>
sporcular için karbonhidrat önemli ancak şöyle bazı yapılan çalışmalarda şu görülmüş, özellikle aerobik spor yapanlarda, yani e, mesela bir kreatin fosfat, hani bu enerji sistemlerini anlattığımız için bu kadar rahat <laughs> konuşabiliyorum.
Hı hı, evet.
Mesela patlayıcı güç e, kullanan sporcularda işte halter mesela, işte güreş vesaire bu tip spor dallarında e, karbonhidrata yeterli önem verilmediği görülmüş mesela. E, ya da normalde alması gerekenden çok daha az alındığı görülmüş. O yüzden bunlar özellikle sporcular açısından değerlendireceğiz.
E, öncelikle sporcularda, antrenmanlarda ve yarışmada e, temel enerji kaynağı olarak kullanılıyor. Çünkü enerji sistemlerine dönüp baktığımız zaman aslında en kolay e, kullanımı, en hızlı kullanımı e, karbonhidratta gördüğümüz için vücut kolay olanı tercih edip daha bunu kullanıyor. Ee, daha sonrasında vücutta özellikle sporcular için önemli olan glikojen depolarının e, maksimum düzeyde tutulmasını sağlıyor. E, ve fiziksel aktivite sonrasında yeterli karbonhidrat aldığımız zaman bu glikojen depolarının tekrar dolmasını, kaslarımızın aslında e, antrenman sonrasında e, kaslarımızda yapım işleminin başlamasını, kasların toparlanmasını sağlıyor diyebiliriz. E, başka unuttum.
Yani aslında e, karbonhidratlara baktığımız zaman bizim için öncelikle e, zaten iki enerji sisteminde de kullanabiliyoruz.
Bu şekilde.
Hem anaerobikte kullanılabiliyor hem aerobikte kullanılabiliyor.
Evet.
O yüzden hani spor öncesi, sonrası, sırasında beslenmede de yer tutan e, öge karbonhidrat bizim için.
Evet.
E, bunun dışında bakalım. E, peki yani tabii aslında enerji sistemlerinde de bahsettik hep, yani her spor branşının kullandığı enerji sistemine göre yakıtı değişebilmekte ve birinin daha önemli olabilmekte.
Değişebiliyor.
Hangi sporcular için mesela karbonhidrat daha önemli diye bakarsak?
Bu aslında antrenmanın yoğunluğuna, sıklığına, antrenman tipine göre dediğimiz gibi değişebiliyor.
Hı hı.
Ee, bununla birlikte aslında hani bunlar daha görünen yüzü ancak kas yoğunluğuna bağlı olarak değişebiliyor mesela. Göz ardı edilen bu oluyor aslında. Çünkü e, kaslarımızda neden değişiyor? Mesela belli bir kas kütlesi olduğu zaman, yani kas kütlesi arttığı zaman bununla birlikte depolanan ve depolanabilen glikojen miktarı da artabiliyor. E, dolayısıyla depolanan e, glikojen miktarı ile birlikte e, yerine konulması gerekiyor antrenman sonrasında. Bu miktar da artıyor. Dolayısıyla karbonhidratın önemi burada daha da ortaya çıkıyor. Ya da cinsiyete göre değişiyor. E, işte erkek ve kızlara göre değişebiliyor cinsiyette. Çünkü erkeklerin kas grubu yine e, buna bağlanıyor aslında. Kas kütlesi arttığı için e, alınması gereken karbonhidrat miktarı da artıyor. E,
Yani aslında burada bir öneri vermek e, gerekirse kişilere, e, mesela literatürde şöyle geçer işte, şu şu aralıkta atıyorum, e, mesela protein içinde bahsedersek atıyorum bir nokta yedi iki nokta dört arası diyor ama hani bu aralık geniş bir aralık, bu aralığın hangisini alacağız vesaire. Bunlar tabii ki bireye çok özgü, antrenmana özgü değişen şeyler. O yüzden hani burada direkt miktar olarak e, önermek doğru değil. Çünkü burada hani herhangi bir spor yapan, herhangi bir yaş grubunda e, farklı kişiler olduğu için böyle direkt bir e, işte ne kadar gereksinimimiz var bize onu söyleyin gibi net bir cevap istiyorsanız maalesef onun net bir cevabı yok yani. Bunu da öncelikle belirtmekte de fayda var.
aslında bizim baz aldığımız, hani kendimize kaynak olarak aldığımız belli başlı yayınlar, kurumlar var diyebiliriz, yabancı kaynaklar.
Hı hı.
E, miktar olarak hani veriliyor ancak Yağmur Hocam'ın dediği gibi bu miktarlar kişiye göre değişebiliyor. Bazen şu şekilde olabiliyor. E, karbonhidrata karşı o kadar önyargı var ki hani alması gerekeni ona çok fazla geliyor. Hani o yüzden daha ılımlı bir şekilde ilerlemek daha doğru bir yaklaşım olabiliyor. Ya da adım adım e, miktarları arttırarak ilerliyoruz. O yüzden e, bu miktarları çok üzerinde durmayacak, an, durmayacağız. Ancak genel olarak sporcularda e, bahsetmemiz gerekirse normal antrenman yapan bireylerde e, günlük altı ile on gram kilogram başına diyebiliriz. Ancak dediğimiz gibi bu aralık e, geniş bir aralık olduğu için e, bunları tek tek <laughs> söyleyemeyeceğiz maalesef.
Evet, şimdi bakalım nerede kaldık? Ha, mesela antrenman sırasındaki karbonhidrat, yani şöyle örnek verelim. Şimdi bir sporcu antrenmana başladı, uzun da bir antrenman.
Hı hı.
E, aerobik bir spor yapıyor, atıyorum koşu, yani uzun mesafe koşusu yapıyor.
Hı hı.
E, şimdi antrenman sırasında beslenme her spor branşı veya her antrenman süresi için gerekli olmayabilir. Anaerobikten o yüzden örnek verdim. Mesela bir maraton koşusunu kaldırması için vücudun illaki dışarıdan bir desteğe de ihtiyacı oluyor. Ee, şimdi peki bunun için bizim e, spor içeceklerimiz, spor jellerimiz vesaireler var sporcuların kullandığı. Bunlar için ne diyebiliriz genel olarak?
Aslında şöyle, e, sporcu içeceklerinden bahsetmemiz gerekirse, öncelikle sporcu içeceklerinden bahsetmemiz gerekirse, uzayan egzersizlerde, maçlarda e, bir hidrasyonu sağlamak için, yani yeterli sıvıyı sağlamak için aslında e, oldukça önemli. Çünkü o sporcu içeceklerin içerisinde yalnızca e, su ya da şey yok, hani su olarak verilmiyor. İçerisinde karbonhidrat miktarı var. E, altı ile sekiz oranında olmasını bizler genellikle öneriyoruz normal koşullar altında. E, elektroliti sağlıyor. Hem de bu işte ele, gerekli olan e, glikojenin alınmasını sağlıyor diyebiliriz.
Yani aslında zaten şimdi mesela evde de sporcu içeceği yapılabiliyor. Biz de hatta bunun da işte isteyenlerin nasıl yapabileceğini söylüyoruz ama hani bunu e, mesela belli bir su var.
Evet. Kurmak.
E, onun içine belli bir oranda karbonhidrat koymamız lazım. Hani böyle göz kararı vesaire koyarsanız size fazla veya eksik gelebilir. Bunun da sebebi zaten kanımıza karışan yani karbonhidratın belli bir sınırı olduğu için e, bu belli aralıklarda fazlasını alırsak sindirim işlemi için mideye ekstradan yük biner, işte kaslara kan gitmesi daha da zorlaşır çünkü hani içeride bir işlem, sindirim işlemine daha çok kan gider. Ee, işte az alırsak yetersiz olur işte ve fazlası veya azı midemizi rahatsız da edebilir. Hani öyle sorunlar da olabilir. O yüzden hani böyle göz kararı bir şey yapmak gerekmez de böyle daha e, hani belli bir oranda olmasında fayda var aslında.
Evet. E, sporcu jelleri var mesela, hani pratik anlamda e, Hani antrenman sırasında bazen almak zor olabiliyor.
Hı hı. Bisikletçilerimiz bilir.
Bisikletçiler, yüzmeler, evet özellikle kullandığı sporcu jellerimiz var ve sporcu barlarımız var.
<laughs>
Sporcu barları da daha çok enerji ihtiyacı yüksek kişilere öneriyoruz bizler sporculara. Ee, özellikle kuvvet antrenmanı olan sporculara mesela önerebiliriz. Ee, bu şekilde aslında bu e, karbonhidrat içecekleri, bu jeller, işte barlar, e, bunların hepsinin ortak noktası şu olmalı. Önceden denenmiş olması gerekiyor. Yani antrenmanlarda özellikle biz müsabaka döneminde değil de özellikle antrenmanlarda denettiriyoruz sporculara. E, onda herhangi bir sıkıntı yaratmayacak, e, onun sindirim sistemine uygun, e, onun tolere edebileceği şekilde miktar olarak da çeşit olarak da bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Aslında en önemli nokta bu diyebiliriz. Yani bireysel tercihler e, oldukça önemli. Bunların zamanlama, zamanlamalarını ayarlamamız gerekiyor. Bu şekilde.
Evet, şey şimdi karbonhidratla glikojen arasındaki bağlantıyı da kurmak gerekirse, hani biz glikozu aldık spor içeceğiyle, sonra hani ne oluyor ya da işte öğünlerde aldığımız glikoz aslında nereye gidiyor, karbonhidrat nasıl bir yol izliyor, onu da genel olarak e, açıklarsak sanırım daha da netleşir e, kafasında kişinin sindirim olayından sonra.
Hı hı.
E,
Bu antrenman sonrası için.
Yok yok hayır, yani şey mesela biz bir öğün tükettik ya da işte müsabaka sırasında bir spor içeceği aldık.
Hı hı.
Ee, ilk önce karbonhidrat eğer e, glikoz gibi basit, yani en basit hali değilse önce bir sindirim işleminden geçiyor. Daha sonra yine aynı şekilde glikoz gibi küçük, e, en küçük haline sindirilip oradan kana geçiyor. Fazlası yani ve bu mesela antrenmandan sonrası için hocam da bahsedecek. E, glikojen olarak kaslarımıza gidip orada depolanıyor. Kanımızda belli bir miktar var. E, biraz karaciğerimizde de depolanıyor.
Evet.
Ve fazlası da aslında bütün her şeyin fazlası gibi yağ olarak e, depolanıyor.
Evet.
E, bununla ilgili işte hani glikojen acaba e, karbonhidratın dengesini kur, kurabilir miyiz diye.
Hı hı.
Aslında hani isimler de benzer, glikoz, glikojen olarak depolanıyor şeklinde de akılda kalabilir.
Aslında şöyle daha öncesinde bahsettiğimiz için çok fazla girmemiştik. Yani glikojen bir depo formu.
Hı hı.
E, glikojeni vücutta biz özellikle kas ve karaciğerde depo olarak kullanıyoruz. E, öncelikle vücut e, kaslardakini kullanıyor. Eğer çok böyle uzun süreli aç, egzersizde özellikle kaslardaki glikojeni kullanıyoruz bizler. Çok uzun süreli açlık ve e, uzun süreli egzersizlerden sonra e, karaciğere gerek duyarsa karaciğerdeki glikojeni alıyor. Ancak karaciğerdeki glikojeni kullanmasını biz çok istemiyoruz. Zaten buna doğru yol alıyorsa kişi e, zaten ciddi sıkıntılar yol açıyor. Özellikle hani sporcularda görmüşlerdir. E, özellikle bisiklet ve triatlonda çok fazla görülüyor.
Yani artık karaciğer ve kaslardaki glikojenin tükenmesiyle birlikte artık sporcular çok bitkin, yarışa devam edemez hale gelebiliyorlar. Ee, bu amacımız zaten bu kar-, yeterli karbonhidratla bu aşamaya gelmemek ve performansı arttırmak, performansı en üst düzeyde tutmak. Bu şekilde söyleyebiliriz.
Hmm.
Umarım cevap <laughs> vermişimdir.
<laughs> Şimdi tamam, antrenman bitti.
Hı hı.
Depolar boş. Depoları boşalttık. Şimdi ne yapmamız lazım?
Evet. Şimdi ne yapmamız lazım? Aslında şu şekilde antrenman sonrasında, antrenman öncesi ve sırasında olduğu gibi antrenman sonrasında oldukça önemli. Hatta antrenman sonrasında ben daha çok önem veriyorum. Ee, glikojen depolarının boşaldığı, yenilenmesi lazım. Ee, genel olarak aslında orta şiddetli aktivitelerde, yani iki üç saatlik böyle e, orta şiddetli iki üç saatlik süren bir e, aktivitede e, kas glikojen depoları önemli bir şekilde azalıyor biçimde ya da çok şiddet, yüksek şiddetlilerde daha kısa sürede azalabiliyor. E, şöyle diyebiliriz aslında burada çok yüksek şiddetli egzersizlerde kas glikojen konsantrasyonu aslında ortalama yüz saat başında e, kilogram başına yüz milimol azalabiliyor. Yani bu şöyle diyebiliriz aslında kas glikojen depolarını e, boşalttıktan sonra yaklaşık e, hemen toparlanmıyor. Yani şöyle bir şey yok. İşte antrenman bitti, ben iki saat sonrasında ya da ilk yarım saatte e, gerekli öğünü alayım, hemen kas glikojen depolarının yerine konacak gibi bir durum olmuyor. E, bu yaklaşık yirmi saatlere, en az yirmi saatte vücudun ihtiyaç duyuyor. E, böyle diyebiliriz ve bu kas glikojen depolarının yenilenmesi aslında egzersizin tipine, diyetin içeriğine, işte karbonhidrat tüketme zamanına bağlı. Yani ne demek istiyorum? Eğer siz uzun süreli bir aktivite yapıp boşalttıysanız e, bunun yerine koymanız aslında daha uzun sürebiliyor. Ya da kısa süreli yüksek şiddetli bir aktiviteyle kas glikojen depolarınızda boşalmaya gittiyse daha kısa sürede vücut bunu toparlayabiliyor. E, diyetin içeriğine baktığımız zaman burada özellikle biz ilk iki saate çok önemsiyoruz. E, kaynaklarda aslında ilk yarım saat e, oldukça önemli olduğu gösteriyor bizlere, ancak sporcuya şunu dediğimizde çok imkanlı olmuyor açıkçası, ulaşılabilir olmuyor yani.
Yani evet, sporcu çıkacak antrenmandan, giyinecek, eve gidecek.
İlk yarım saat evet, yorgun oluyorlar. <laughs> Yorgun oluyorlar, hani o an ulaşamayabiliyorlar besine ya da yiyeceğe ya da o an yan, yanlarında taşımak da zor olabiliyor.
<laughs>
Ancak ilk yarım saat yine önemli. Eğer yapabiliyorlarsa kas glikojen sentezinin en hızlı olduğu zaman ilk yarım saat olarak biliyoruz.
Evet.
Ancak bunu yapamıyorlarsa, çok ulaşılabilir değilse onlardan, onlar için zaten iki saat sonrasında mutlaka genellikle sporcularda gördüğümüz bir ana öğün zaten tüketiyorlar.
E, bu ana öğünde aslında karbonhidratça zengin olmasını öneriyoruz. Ancak karbonhidrat tek başına yeterli olmayabiliyor. Karbonhidrat ve proteini birlikte tüketimini önemsiyoruz. Karbonhidrat ve proteinin oranı da oldukça önemli. Yani üçe bir, dörde bir oranında genellikle bu şekilde ayarlıyoruz bizler.
Ya aslında bu oranı hani onlar için daha e, evet tutmak için atıyorum bir e, ekmeğin arasına peynirli bir sandviçte bu oranı tutturabiliyor aslında.
Anlaşıldı. Aynen. Hı hı.
Hani bu çok e, evet
Çok devasa böyle yapılabilir gelmiyor onlara ama
direkt hesaplanması her, her zaman gerekli olan bir şey değil tabii ki profesyonellik düzeyine bağlı olarak ama hani en basitinden bir sandviç bile sizin işinizi görebilir e, bu noktada.
evet, eğer yoksa tavuklu sandviç olabilir, ton balıklı bir sandviç olabilir. Ee,
Ki hiç olmadığı, yani biraz önce de bahsettik, süt ürünlerinden, e, hani karbonhidrat içeriğinden bahsettik. Süt, ayran gibi şeylerin yanına özellikle herhangi bir şey olabilir, ek.
kuru üzüm mesela, hani evet. Ya ana öğünde değil ama belki hani ilk yarım saatte e, antrenman sonrasında yanlarında taşınabilir. E, kuru üzüm olabilir, kuru kayısı olabilir. Onları rahatsız etmeyecek, daha önce denenmiş e, olması şartıyla tabii ki.
Muzu da zaten çok evet kullanılıyor.
Muzu en yakın, evet, tercih edilebiliyor ya da süt olabilir bunların yanında. Yine dediğimiz gibi o da iyi bir karbonhidrat ve protein kaynağı aynı zamanda. Birlikte olduğu için zaten biz önemsiyoruz özellikle antrenman sonrasında süt alımını. Bu şekilde.
Ee,
<laughs>
yani egzersiz sonrasının aslında öneminden de bahsettik burada biraz daha.
Hı hı.
Ee,
Belki karbonhidrat, protein, hani bunun kombinasyonu önemli dedik. Belki bunun neden önemli ondan bahsedebiliriz. Aslında genel olarak bahsettik ama e, dediğimiz gibi kas glikojen sentezini en yüksek e, en yükseğe çıkarmak için oldukça önemli. Toparlanma ve antrenman adaptasyonu sağlama e, da oldukça önemli. Mesela çünkü şu şekilde bir şey var. E, bizler için toparlanma süresinin kısa olması mesela e, özellikle aerobik sporcularda ya da takım sporları yapanlarda yirmi dört saat dolmadan tekrar e, antrenmanları var ya da maçları var.
antrenman başlıyor, evet.
O yüzden e, toparlanma bizim için oldukça önemli diyebiliriz.
Evet, hatta yaz döneminde, hazır, hazırlık döneminde çift antrenman yapan sporcularımız var.
Evet, çift antrenmana
Hani o arada daha toparlanmadan başka bir antrenman kişinin sürantrene olmasını, da bitkin düşmesini, belki sakatlık riskini bile artırabilir ki bununla ilgili yapılmış çalışmalar var. Ee, bu yüzden yani hani öncesi sırası sonrasında da karbonhidrat alımı önemli ama onları muhtemelen daha detaylı başka bir e, şeyde de anlatabiliriz.
mental yorgunluğa da neden olabilir.
Hani proteini de anlattıktan sonra anlatırsak sanırım daha sağlıklı olur.
Evet, daha verimli olacak bizim için.
Yani Ee, ama toparlanma için özetlememiz gerekirse, şimdi hemen antrenmandan sonra e, bu kaslarımız harcadı. Bütün e, reseptörlerimiz açık oluyor. Yani glikoz depolamaya evet çok meyilli oluyoruz.
Aç oluyoruz ama. <laughs>
O yüzden hemen o iki saatlik süreyi iyi değerlendirip ne kadar glikozu tekrar e, depolara doldurabilirsek o kadar iyi diye düşünüyoruz. E, tabii toparlanmanın uzun olmasının bir sebebi de miktarların e, yani vücudun da sindirip depolayabileceği belli bir kapasitesi olması. Yani o öğünde karbonhidratı çok e, abartırsak yani miktarını, bunun da bir faydası olmuyor maalesef. Hani ne kadar çok karbonhidrat alırsak o kadar depolarımız hızlı yenilenir gibi de bir şey söz konusu değil.
Evet.
Onun da fazlası yağ dönüştüğü için orada da miktarları yine bir ayarlamak gerekiyor.
Aslında buna şöyle bir ek yapabiliriz. Mesela iki saatte bir öncelikle yirmi beş gramla denemişler. E, onun sentez hızına bakmışlar. Mesela bir de elli gramla deniyorlar. iki saat sonrasında elli gramda daha fazla oluyor. Ancak elli gramın üzerine çıktığımızda, yani iki saat sonrasında yetmiş beş gramları, yüz gramları deniyorlar. Ancak elli gramdan bir fark olmadığı görülüyor. Dolayısıyla siz elli gramın üzerinde iki saat sonrasında aldığınız zaman aslında çok fazla aldığınızda hemen hızlı şekilde sentez olmuyor. O yüzden yeterli miktarda almamız oldukça önemli. Bu şekilde söyleyebiliriz.
Hmm. Peki o zaman e, bu yayında karbonhidratları özetledik genel olarak. Kısa tutmaya çalıştık. Daha çok dinlenebilir olması açısından.
<laughs>
Başka ekleyeceğim bir şey var mı hocam?
Yani genel olarak anlattık zaten. Dediğimiz gibi olabildiğince basit ve e, anlaşılır ol- olmuştur umarım. <laughs> Bu şekilde yapmaya çalışıyoruz ama.
Geri dönüşler olursa biz de aslında <laughs> daha net anlayabiliriz. Hani daha mı basitleştirelim, daha mı işte detay verelim gibi. Ee, sizden de yorumlar bekliyoruz aynı şekilde.
Evet, çünkü şu anda ilk mesela karbonhidratları anlattıktan sonra direkt miktarları anlatmamız çok e, <laughs> doğru olmazdı zaten bizler için de.
Evet.
E, Bu şekilde.
O zaman bir sonraki yayınımızda diğer e, ögelerimizden olan proteinden bahsedip biraz daha e, sporcuların en çok merak ettiği karbonhidrat ve protein oluyor.
Evet, protein özellikle.
Onları da <laughs> onları da anlatmış oluruz. E, kendinize iyi bakın. Şimdilik bu kadar.
Teşekkür ederim.
<laughs> Hoşça kalın.